Gelen evrak nasıl kaydedilir konusunu inceleyeceğiz. Şimdi şirketin dışarıdan gelen evrakları ya da paketlerini de burada aynı şekilde diğer belgeler gibi yönetebiliyoruz. Gelen evrak ne demek? Önce oradan bir başlayalım. Gelen evrak postayla, kargoyla ya da başka bir yöntemle, olası başka yöntemler de mevcut. Herhangi bir yöntemle kuruma, şirkete gelen, dışarıdan gelen, şirket içinde üretilmemiş olan herhangi bir amaç için olabilir. Bir mahkemeden olabilir, bir kamu kurumundan, bir vatandaştan, bir noterden gelen bir yazı, belge, işlem görmesi gereken süreç olaraktan ya da iş akışı olaraktan içeride yürütülmesi gereken bir takım işlemleri tetiklemesi gereken bir şey, bir kayıt. Bunların tamamına gelen evrak diyeceğiz. Biraz karışık bir tarif oldu ama sanırım anlaşıldı. Şimdi gelen şeyin tarihi günün tarihi olarak otomatik geldi. Bunun üzerinde mutlaka bir sayı vardır. Bu bir tebligatsa tebligatın sayısı, bir belge ise belgenin sayısı. Buraya mutlaka girilmelidir. Diyelim ki T- böyle bir numarayla gelen bir kayıt olsun. Gelen kayıt. Konu ABC Anonim Şirketi ihbarname diye diyelim ki bir kayıt. Bize noter aracılığıyla bir ihbar göndermiş olsun ABC Anonim Şirketi firması. Böyle bir kayıt geldi bize. Şimdi bunun türü özel tüzel kişiyle yazışma türünden bir şey bu. Çünkü bir şirketten geldi. Bunu doğru şekilde burada seçtik. Nereye kaydedilmesi gerekiyorsa dosya plan kodunun buraya seçilmesi lazım filtreleyerek. Daha önce anlattığımız için bunu uzun uzun anlatmayacağız. Gerek yok. Bunun ilgisi varsa eğer bazen yazının üzerinde yazar. Şu sayılı yazınıza istinaden işte şöyle şöyle bir ihbarname gibi yazabilir. O zaman ilgisini buraya yazmak lazım. Şöyle diyebiliriz mesela buraya. X konusu ile ilgili 1.1.2024 tarihli T bilmem ne sayılı belgeye istinaden falan gibi böyle uzun uzun bunu yazabiliriz buraya. İlgisi bu. Bununla ilgili bir ihbarname geldi bize. Süresi. Gelen ihbarnamenin üzerinde bu belirtilir. Ya da gelen yazının üzerinde bu bazen belirtilir. Mahkemeden gelen yazılarda özellikle şu tarihe kadar ya da şu kadar gün içinde diye. Bir gün kısıtlaması varsa bunun buraya yazılması lazım. Mesela 7 iş günü içinde diyebilir. Gerçi burada biz gün yazdık. İş günü farklı. İş günü yazıp burada 7 diye yazmamız icap eder. 7 iş günü içinde bunun cevaplanması gerekiyor diye algılamamız lazım.
Veya direkt bir tarih de belirtilebilir. Şu tarihe kadar cevabın üretilmesi gerekir, bize cevap dönüşü yapmanız gerekir diyorsa eğer gelen kaydın üstünde buradan seçilmesi gerekir. Bu niye önemli? İçeride yürütülecek sürecin hızlandırılması için, ilgililerin konuyla ilgili daha doğru aksiyon alabilmesi için. Belgenin sahibi olan birimin burada belirtilmesi lazım. Gelen evrakla ilgili açıklama varsa buraya yazmak gerekli. Mesela diyelim ki A kargo ile mesela N bilmem ne numaralı paket teslim alınmıştır. Nokta. Nasıl bir açıklama istiyorsa buraya teslim alan kişi yazabilir. Bu yazıldıktan sonra geliş şeklinin belirtilmesi lazım. Eğer belirtilmek istenmiyorsa ya da belirli değilse belirsiz yazılır. Postayla, kargoyla, elden teslim edilmiş olabilir. Faks yoluyla gelmiş olabilir. E-posta yoluyla gelmiş olabilir. Bu seçeneklerden birisi mesela kargoyla geldi bizim paketimiz diyelim. Buraya kargo seçtik. Geliş şeklinin detayı A kargo. Kim gönderdi? Kurum içinden de olabilir. Yani dağıtık kurumlarda bu mümkün. Bir ilden başka bir ile, bir ülkeden başka bir ülkeye paket gönderilmişse kurum içi olur. Bir resmi kurumdan gelmiş olabilir. Mahkemeden ya da bir kamu kurumundan. Tüzel, özel kişiden ya bir şirketten gelmiş olabilir ya da bir şahıstan gelmiş olabilir. Buraya doğru şeyin seçilmesi lazım. Resmi kurumdan gelmiş olsun. Mesela Maliye Bakanlığı diyelim buraya. Maliye Bakanlığı'ndan geldi. Yasal statüsünü belirtmek lazım. Bu bir gizli belge midir? Gizli kayıt mıdır? Hizmete özel, kişiye özel, bilgi edinme kanunu kapsamında, özel hayatın gizliliği kanunu kapsamında, tasnif dışı doğru şekilde seçilmiş olması lazım. Burada hizmete özel olsun. Bir içeride bu işle ilgili yapılacak işi, yani dışarıdan gelen bu tür paketlerde hangi süreç işletilecekse onun imza onay zincirini buraya seçmekte fayda var. Sonradan da giriş yapılabilir ama burada önceden bunun belirlenip tanım tarif edilmiş olması faydalı. Yani işin sürecin hızlanması adına. Dış göndericiden gelen bilgi talepleri diye bir şey var hazır, onu seçelim buraya. Şimdi burada bir de opsiyonel bir başka bilgi daha, içerik. Eğer gelen evrakın, kaydın, dosyanın, paketin her neyse onun taranmış PDF ya da imaj hali varsa buradan belgeyi ekle butonuyla bu eklenerek işleyiş biraz daha hızlandırılabilir. Eklenmek mecburi değil ama varsa eklenebilir buraya ekleme butonuyla. Eğer ek olaraktan da yine taranmış belgeler varsa onlar da buradan yükleme yoluyla ilave edilebilir. Bütün bu işlemler bittikten sonra gelen evrakı kaydediyoruz.
Evrak kaydedildi. Şimdi burada bir içerik olmadığı için sadece meta verilerini görebildiğimiz bir ekran, işte referans numarası, belgenin meta alanları, diğer detay alan ayrıntıları, kim aldı, kim işlem yaptı bu. Şurada da süreci İnsan Kaynakları Müdürlüğü'ne gitmek üzere tasarlanmış. Buradaki seçtiğimiz şu dış göndericiden gelen bilgi talepleri imza onay zincirinde böyle bir seçenek olduğu için o gelmiş. Sonra biz buradan bunu paraflayıp İK'ya gönderdiğimizde işlemimizi tamamlamış olacağız. Parafladık ve işlem bitti. Yani gelen evrakı kaydettik. Artık bu gelen evrakla ilgili şu kayda dikkat edin. Burada kırmızı bir de uyarı var diğerlerinden farklı olaraktan. Bu belge 7 iş günü içinde en geç şu tarihte cevaplanması, gereğinin yapılması beklenmektedir diye bir uyarıyla birlikte İK'nın önüne düştü. Şu an İK'da işlem yapmayı bekliyor. İK'dan bir kişi bu paketi alacak. Neyse gerekeni yapacak. Konu bu şekilde. Gelen evrakla ilgili işlemler bu şekilde.